Bence bir dene. Çünkü videolarda kaydedersek hani nerede ne vardı hatırlamamız da çok kolay olur.
Tamam tamam kay kayıttayım abi, kayıttayım.
Beyler gelin gelin. Buraya gel de save'imizi alalım kanka. Save'imizi alalım burada.
Ha. Bir kişi save alsa yetmez mi ya?
Ya hayır hayır. Herkesin save alması gerekiyor. Herkesin oyunu kendine kanka. Oyunu başlatınca gözükmez çünkü.
Tamam, herkes E'ye bassın abi, E'ye basıp tutsun.
Hı, okey.
Yoksa aynı yerden doğmayız yani.
Ben bastım.
En son save'in neredeyse orada doğarsın.
Tamam.
Onu unutmayın. Hadi gelin gidelim.
Bu server hep kalacak değil mi bu arada?
Ne abi?
Bu server kalıyor kalıyor.
Kalıyor kalıyor oğlum.
Ha yok, her seferinde yeniden başlayıp speedrun yapacağız amına koyayım.
Ne bileyim oğlum, vardı öyle bir oyun ama. Aa, benim bug oldu.
Yok ya.
Heh. Benim bu geçişlerde yerim.
Ana beyler bir girin içeri, tekrar gir yatalım. Orada hazır yatma yerimiz varken yatalım.
Ya hiç çok sıkıntı, çok sıkıntı bu.
Baba dört.
Ben de diyorum mağaradan çıkmadım mı amına koyayım? Niye böyle diyor.
<laughs> Ben de dedim genelde benim oyun takıldı gibi.
<laughs> Gelin abi yatalım uyanalım. Rahat edelim. Z'ye basılı tuttum ben. Aa, üçümüzün de yatması gerekiyor.
Aha evet evet.
<laughs> Yalnız biz koyun boyuna mı yattık?
Tamam.
Nasıl oldu? Yani biz kaşık biz kaşık pozisyonda yattık herhalde.
Ne yaptık? Ee, ben ben büyük kaşık oldum.
Ha, kesin kesin. Bence zen, o Alperen zenci kanka, bilemiyorum kimin büyük kaşık olduğunu.
<laughs> Alperen bize, bize hallenmiş olmasın.
Ah Alperen, ah Alperen. Kardeşim olduğunu bu kadar.
Oğlum Alperen niye zenci hakikaten amına koyayım ya. Neyse bir zenci de lazımdı ama.
Ya şimdi ya hayır hayır ama kız kız yokken zenci lazım değil.
Çakmağımızı söndürelim.
Gerçi her türlü lazım ya. Zenci
Lan Kelvin sen bir
Abi bizim
her zaman
saattir burada mı bekliyorsun?
Kel Kelvin bekliyor. O bir saattir geceyi burada geçirmiş şerefsize bak.
Kel,
Nasıl bir Survivor'sa amına koyayım.
Kelvin God modu açmış. Götü dona dona.
Oo beyler bayağı acıktık beyler.
Evet vallahi ben
Evet, yemek bulun amına koyayım.
Ateş yapalım ateş.
öleceğim ama.
Yemeğimiz var zaten de çürümüş mü acaba? Dur bir bakalım envanterden. Ee, sağ tarafta kanka envanterde. Benimkiler çürümemiş. Hazır çürümemişken şunu hemen yapalım. Bir de su da içelim.
Bende et yok inventörümde hiç.
Ha, sağ tarafta.
Tamam tamam biz aldık hepsini zaten şeyleri.
En sağ tarafta.
Taktik ceket var. Bu giyiliyor mu?
E, dene kanka.
Ay, sağ, sol tıka basınca giymiyor. Giy diyor ama giyilmiyor.
Ha. O zaman boş ver.
Neyse tamam.
Ee, ateş nasıl yakılıyor şimdi? B'ye bakalım.
Ben onları biliyorum.
Ee, ben bilmiyorum bir bakayım. Çubuğu kırıyorsun. Elimize çubuk alacağız. Kıracağız. Çakmak.
<clears throat> Beyler bir şey soracağım. Oyunda para bir işe yarıyor mu?
Aa, yakacak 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 yakacak.
Para bir işe yaram... Ya şu anda bilmiyoruz kanka. Ha yakma abi. Çıkınca zengin oluruz buradan. Yakma.
<laughs>
Ha, yakacaktım ya.
Çubuk kuşanalım. Kanka çubuğu kuşanıp aşağıya doğru baktığınızda e, sağ kliğe basınca ne oluyor?
Ne oldu lan sağ kliğe basınca hiçbir şey anlamadım.
Onu ben anlamadım. Ben de ben de sana Alper'le şey düşünüyorduk. Ben bunu beceremem.
He he sap, saplıyorsun sağ kliğe basınca.
Aa!
Ona gerek yok.
Hayır durdu, ben kırdım. Ben kırdım.
Tamam sol sol klikli kırıyoruz.
Kır diyor zaten.
Bir daha kıracağız kanka. Dörtlü kırın sonra E'ye basın ateş yakıyorsunuz.
Oha çok değişmiş.
Çok iyi bu arada kanka. Bayağı güzel olmuş.
Çok değişmiş.
Ben yaktım.
Şimdi ateşin üstüne gelip de ananı avradını ben kendime yaktım ananı sikeyim.
<laughs> Gerizekalı.
Kanka nasıl atacağız şimdi kolu bacağı? Kuşan dedim.
Aa parayı parayı yakabiliyorum. Bak dur şu an ateşi büyütüyorum ben, durun.
G'ye bassak atamıyoruz. Ha, ateşin üstüne E'ye basılı tutunca tamam buradan atılıyor. Kullan.
Ben yaprak atıyorum.
Kullan.
Ben, ben ateşi harlıyorum. Siz devam edin.
Kanka kol, koldur bacaktır her şeyi attım.
Ben ne attım et?
Ay ananı sikeyim ya. Ya abi şu ortama bak amına.
<laughs>
İyi yemeyin de zehirleniriz falan.
Allah!
Alpoş Allah. Oh oh yarasını abime. Oh. Abi benimki az ortaya.
Oğlum hepsini yemeyin lan.
Ben yemedim ki işte.
Ben de hiç yemedim.
Alper'e bir fıs.
Bir tane yedim.
Siktir lan yemedi havası.
Bir, bir tane yedim.
Ye- yeniliyor mu kanka? Ze-
Yo zehirlenmedim abi.
Tamam aldık.
Aga ben bunu gömüyorum.
Alamadım.
Şuna bak.
Oh afiyet afiyet.
Aldım.
Allah sonuncusu da bana kaldı ya.
Oğlum.
<laughs> Ne oldu abi?
Yarı yarıya doldu benim enerji sadece. Bir de ben bir ilaç alayım da canım da yarıda benim ya.
Benim de öyle. Oğlum benim su içmem lazım. Benim de susuzluk fena.
Aynen su içeriz şimdi. Ee, enerjimiz de yerinde. Suyumuzsa. Aa matarımız var artık. Kuşanalım kanka matarayı. Dolduralım su.
Tamamdır. Abi inventörü hızlı bir şekilde açmak için basılı mı tutuyorduk kanka?
Hayır ı.
Basılı tutuyorsun ama şey değil. Ee, bütün şeyler gözükmüyor. Hani balta maltı hızlı almak için o.
Tamam tamam işte. O önemli olan su zaten. Oğlum su için soruyorum.
Aynen.
Ama bir dakika dur. Benim şimdi e, şey ikinci ele nasıl alıyorduk G P S cihazını bilen var mı?
M.
M, M tuşu kanka.
Tamam.
Evet suyumuzu da içtik.
Aa yamyam var.
Mataramızı da doldurduk.
Yamyam var yamyam. Yamyam var.
Yamyam var evet. Öldürelim.
Sizi öldürün, ben lıkır lıkır su içmekle meşgulüm.
Ana!
Aa.
On kolumu oturtuyor lan.
Aa bu çok güçlü.
Geliyorum beyler, siz rahat.
Lan ölmedi bir de şerefsiz.
Siz rahatla kal oğlum, ben yokum diye öldüremediniz siz onu. Durun halledeceğim ben şimdi. Gerçek yamyam benim amına koyayım. Aa ölmüyor lan.
Mont
Amına kodu. Amına kodu.
Aa yakaladık yakaladık.
montum nerede ki? Heh, şeyde asılı. Sol cebinde mont.
Oh bacak bacak gel bacak.
Amına kodu. Amına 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 kodu.
Ne oldu ki?
Al.
Nereye çıkacaksın ki?
Al. Lan beni öldürüyor mu piç? Yok lan beni Alperen öldürüyor. Alperen senin ağzına sıçayım.
Ne oldu?
Canım kalmadı. Ya Allah senin gibi kardeşi var ya düşman başına ya.
Tamam.
Aa beyler şey var, loot var burada, gelsenize.
Ya Allah seni bildiği.
O el bombası C dört.
Oha.
Ya Alperen senin ben ağzına tüküreyim ya.
Bilerek mi yaptık ya?
Bu yukarıda ne var? E ile aa dokuz miligram mermi var iskeletin yanında.
Kafatası aldım ben.
Al kanka, o da gerekecek bir yerde.
Ne yapacağız? Mastürbasyon mu?
Bir şey yapılıyordu da ne yapılıyordu? Tamam, ileride yamyam var.
Abi videodaydım, keşke demeseydin.
Yamyam mı lan o?
Niye?
Aa, ya. Aa Kelvin'miş lan.
Ya abi Kelvin de o yani.
Ya Alperen tam bir göt ya. Boş boşuna ilaçlarımı kullanmak zorunda kaldım Alperen.
Ee, şimdi ne yapalım beyler?
Oğlum bir tane ilaç kullanınca yetiyor.
Keş, keşfe devam edelim ya hazır gündüz.
Evet.
Abi gene yamyam geldi.
Kafasını aç düşürdüm. Kanka e, yani mantıklı şu an keşif yapıp ba- barınak bir kuracak yeri bulmamız lazım. Ben diyor bak ben diyorum bir, bak diyorum bu iki tane nehrin kesiştiği yer var ya çatal.
Aynen aynen aynen. Haritayı bir keşfedelim.
Onun en ucu bence çok güzel olabilir. Bakalım mı oraya?
Sahil kenarı mı?
Bak şu şey işte sahile doğru iki tane nehir birleşiyor ya.
Evet.
Tek nehir olup sahile iniyorlar. O birleştikleri yere bir bakalım.
Aha.
Hem bol su kaynağı, yemek falan filan.
Tamam gel bir gidelim.
Bu hem yeşil yere de yakın, mağaraya da yakın, sahile de yakın.
Olur gel.
Metrobüse beş dakika.
<chuckles>
Burada mantar buldum ben. Ee, yemeyin.
Yeniyor mu? <chuckles>
Ee, <laughs> şeyde soru işaretiydi. <laughs> Ama yemeyin.
Soru işaretiyse topla ya.
Topladım işte. Sonra toplayayım. Dedim, dedim ki agalarımın canı yanmadan ben söyleyeyim, yiyeyim. Bir giren bana girdi amına. Aa lavanta var. Gerçek hayatta beni öldürebilecek şey. Lavanta.
Ben indim kanka kesiştiği yere. Ama bura şey değil.
Buradan bahsetmiyorum ki.
Düz.
Tur turşu.
Heh.
Solda kalan, sol arkadaki iki tane yer var ya. Şu an
He, anladım tamam gel. Gel bakalım.
şu an Alperen'in gittiği yer işte. Alperen doğru gidiyor.
Tamam gel bakalım oraya. Ben de geliyorum size.
Şuradan direkt şöyle tepeyi aşacağız. Ha, ben buradan bahsediyordum işte bak. Buranın ilerisi, hafif ilerisi.
Güzel kanka.
En Aa bak bir şey diyeyim mi? Şurası nasıl mesela acaba? Dur bakayım. Aman akıyım. Hemen yüzme moduna geçme be. Benim matara dolu.
Doldur onu abi. Benimki de dolu.
Burası. Ben işte ben şuradan bahsediyordum. Bak aynen şu. O yalnız mekan çok iyi ya. Ananı kim yamyamlar beyler bastılar burayı. Üç taneler.
Hayda. Dön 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 dön.
Kaç na? Kaç ben sana söyleyeyim depar Alp. Kaan depar.
Dön bize beraber hallederiz ya. Belki onların kampı vardır üç tanesiyle beraber.
Lan.
Ha yo ağaçtalar kanka.
Kanka buradalar zaten.
Yakın bir yerde yamyam kampı falan olabilir.
Tamam bakalım.
Alperen bir daha beni deşersen kafana baltayla vururum ha. Çok samimi söylüyorum bak.
Aha. Oo bu ne? Parçalamışlar birini. İçine de kafatasını da yerleştirmişler amına koyayım, şuna bak.
Dur ben otopsi yapacağım. Dur çekil. Kanka bu bir kadınmış ya.
<chuckles> Oy bu ne lan?
Götünden anladım.
Şuna bak. Adamın gözü de pörtlemiş.
Yo bu erkek lan erkek ama. Ama. Lan.
Çıkardıkları sesler çok korkutucu oğlum.
Oo, oo, oyun dondu. Oyun dondu bende.
Lan ölmüyor lan bu kadar baltaya ben var ya. Nasıl oyundan attı?
Evet. Ee, dur katıl.
Aa sana saldırıyor lan.
Oğlum öldürtmeyin beni.
Sana hayırdır? Amına kodumun oğlu.
Aa oğlum ben ben şu an size de katılamıyorum. Bak çok oyunculu. Katıl. Orman çocukları çıkıyor.
He.
E dur hayır hayır. Hayır hayır bir dur ya. Abi oyunda inanılmaz bak. Devam et. Heh tamam geldim.
Geldim.
Geldim geldim geliyorum. Ya benim iş.
Nerede geldin peki?
Ben sana söyleyeyim o yeşil yerde başlatacak ben.
Ha, muhtemelen. Tamam biz de oraya doğru gidelim Alpo'yla gel.
Burayı beğenmedim de burası çok kalabalık bence. Tehlikeli.
Aa ünlem çıktı haritada kanka bir, e, birkaç tane.
Mor muydu?
Mor ünlem çıktı haritada birkaç tane kanka. Sen ne taraftasın şu an?
Tam bir tanesi.
Nerede doğdun?
Ben kanka save aldığımız yerdeyim.
Tamam geliyoruz biz sana doğru. Oraya en yakın mor ünleme doğru gidelim kanka. Keşfetmiş oluruz.
Abi bir şeye bakacağım bir saniye kanka. Aa, tamam tamam benim bulduğum şeyler gitmiş ya. Ama açlığım falan yerinde niye böyle? Çok garip. Neyse.
Kanka bana doğru gel. Arkada kalma. Direkt gidelim beraber.
Dönüyorum dönüyorum.
Tamam. Hiç uğraşma ya yamyam görürsen boş ver. Direkt gidelim. Bu ne oğlum?
Oyun optimizasyon çöpte Efendim kanka.
Bunlardan kaç tane var amına koyayım? Bunlar duruyor bir de bizi izliyor ya.
The Forest oynuyorsun. Aldık. Kanka optimizasyon çöp. Oyunun kendisi çok güzel. Kanka F P S kırk. kırk. Hmm.
De ki Kaan da kırk F P S alıyor diye o bilgisayarla.
Ka Kaan'da kırk beş elli civarı. En fazla. Sen eh, sen indirme sakın boşuna para vermiş olursun.
Oo. Beyler e, haritadayken mouse scroll tuşuna basıp haritayı büyütüp küçültebiliyorsunuz.
Efendim kankam? Çekiliş olursa mesela şey olursa. Hı.
Çekilişin sonu Nur falan donate yapıyor. Nur yapıyor şu an bir tane.
Hı hı. Ya, Twitter'da var iki tane verdiklerini gördüm.
Serhat beğenip bak üç takip ne, ne diyor? Beğenip retweetleyen diyor. üç takip Steam üzerinden sonra profesyonel ediyoruz. Kazanan dört Mart Cumartesi günü.
Hmm.
Evet. Bakalım dört Mart'ta.
Ee,
Tamam kanka.
şu ormanın içindekine mi baksak?
Gelirse belirse falan. E siz bola girmezsiniz herhalde.
Oraya yakın bir tane de yeşil var.
Bugün ya gireriz ama şu an değil. Daha var var o girse gireceksek de vakti var.
Ha, iyi tamam.
Aynen.
Ama oynarsınız bir şey yaparsınız. Bir ara F birde indir ve götüne sok.
Ha. <laughs> İndireceğim o eski sezona devam edelim.
Aa,
McLaren'deydik en son, oradan devam ederiz.
bunu biz ya ha biz yaktık bunu lan.
Bir şey yaparız ya. Alkolü de alırsınız diyeceğim de beş, çok şimdi çok şeye girdiniz ya.
Çok masrafa girdik. Kaan'a borcum var zaten şu anda.
Hani dediğim gibi geçen gün de demiştim.
Oğlum hadi kapat da oyunumuzu oynayak lan.
Benim bursum geldiği zaman hani ben alabilirim.
Ben bir sigaraya kaçayım Kaan. Bekleyin.
Bile zaten.
Durdurabiliyoruz mu oyunu? Nasıl durduruyoruz? Tamam ben sigara içeyim o zaman. Siz burada saat bir şey yapacak mısınız?
Kanka gece olacak ama durduramıyoruz ki oyunu. Sen sigaraya birazdan gidersin.
Tamam.
Alo.
Yatmaya yakın gidersin.
Efendim kanka.
Bir tane kamp kurarız gece.
Oynayacak
O zaman gidersin.
Tamam olur kanka. Olur. Oyunu durduramıyorum çünkü. İyi bak kendine.
Evet, sıkıntı değil, sıkıntı değil. Hadi iyi geceler.
Eyvallah.
Abi gelin bak beni takip edin. Şuradaki morlu yere gidelim bir keşfedelim. Ona yakın bir tane yeşil parlayıp sönen bir tane var. Onun ne olduğunu ben de bilmiyorum. Oraya bir gidelim bir keşfedelim.
En son en son mor bir yere gittiğimde ölmüştüm tek başıma.
Hem de benim izlediğim videolarda çok güzel böyle nehre de yakın düzlük bayağı bildiğin hani insanların kesmiş olduğu ağaçlı mekanlar falan var. Bayağı yerleşke yeri yaparız oraya.
Beyler arkamızda üç tane yamyam var ama hiç bozuntuya vermeden yürümeye devam edelim.
Gelin abi gel gel. Hiç şey yapmaya gerek yok, direkt koşalım.
Ama ben bir önceki yerden aldığımız işte o e, el bombası falan bende hepsi gitti.
Hmm, belki de envanterindedir ya.
Baktım işte ona baktım yok.
Hayda neyse.
Solda. Nerede? Yoklar oğlum işte. Yok kuru kafa falan da yok.
Ben acıktım bu arada. Ne yiyeceğiz biz bugün? Menüde ne var?
Yam yam kafası mafası var mı benim de?
Ne?
Benim kara... Ben ne oldum lan? Ya ben dede oldum ya. Ya abi çüküm kalkmayacak benim şimdi. Diyeceğim de kime kaldıracağım ki zaten burada. Ya ben dede oldum ama.
Aa, gözlüklü dede oldun amına koyayım.
Abi kız verin ya. Özeller bak işte gördün mü? Lan.
Oba sağda bir şey var. Dur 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 dur.
Mitte kanka.
Benimle gelin kanka gidelim şeye. Önleme. Oğlum düşünsene bir de kamuflaj olmuş amına koyayım burada bir tane yamyam bir anda saldırıyor falan altıma sıçarım ha.
Gidiyoruz gidiyoruz arkan. Geyik var, geyik var, geyik var.
Aa nerede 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 dur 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 avlayalım bekle mızrağım var kanka bekle bekle bekle.
Aa! Aa! Yakalayacağım.
Yemek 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 ulan ne kadar ilkelleştik bir anda amına koyayım.
Nerede kanka geyik nerede?
<laughs> Öldürdük amına koyayım.
Oğlum o geyik ne?
Alperen siktir git, bana vurma artık.
Bu ceylan amına koyayım. Geyik koskocaman olur. Bu ne?
Çekil, çekil Alperen, çekil. Çekil. Sıçayım şarap çanağına be. Yo öküz. Aa, çiğ çiğ yiyor. Aa ben de yiyorum.
Aa ben de çiğ çiğ yedim. Ana dur to- dur dur yeme daha dur dur toplayak da etini amına koyayım.
Ay.
Ay püh püh.
Puh ağzına.
Gel gidelim şu ünleme gel.
Puh.
Ünleme gidelim giderken geyik meyik görürsek de avlarız.
Bıçağım nerede? Bıçağımı alabiliyor muyum? Nerede bıçağım? Balta alabiliyorum elime. Bıçak alamıyorum.
Ay bu arada beyler ya biz biz iyi keşfetmemiş olabiliriz helikopterin düştüğü yeri ya. Ya lootumuz falan varsa kanka.
Kanka ona yapacak bir şey yok. O da Allah'ın takdiri ya.
Her şeyi iyi toplayamamış olabiliriz ya.
Kanka yok lan, o bir şey kalmamıştı ki.
Öyle mi? E, iyi o zaman.
Ha. Alperen ağaçları yıka yıka gitme sen de aslan bak. Alperen götüne bıçak takarım bak. Yaprak al bu arada, ateşi yaprakla harlıyoruz çünkü. Kaan bir dur amına koyayım kanka, dur, bize çok fark attın.
Oğlum siz neredesiniz?
Kanka bende stamina yok şu an. Biz yürüyoruz oğlum. Sakin ol şu an.
Niye yürüyorsunuz oğlum? Doluyor zaten stamina.
İşte do kanka e, tamamlanmıyor şu an.
Tamam bende de tamamlanmıyor da işte tamamlandığı kadar. Full koşacaksın. Bittiği anda tekrardan dolduracaksın. Zaten beş saniye sürüyor. Sonra tekrar koşacaksın.
Biz Alperen'le bir de... Aa esrar var lan. Beyler durun. Şimdi.
Nerede abi esrar?
Kanka buradaydı. Bak şurada. Ha, bak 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 bak. Şunu, şunu ota bak. Bak. Bak bak. Amına koyduklarım. Bu, bu işte üstünde oldum. Bak bak. Ama dört tane yaprak ne oğlum ya abi.
Bu esrar değil oğlum ya. Esrar böyle bir şey değil. Daha farklı bir şekli var.
Ka- Nereden biliyorsun? Yakalandın amına koy.
Biliyorum aga biliyorum.
<laughs> Yakalandım bu arada. Ne kadar düzgün bir arkadaş ortamı var. Oyundaki bitkin esrar olup olmadığını anlayabiliyoruz.
Ben oğlum ben, ben hiç içmedim bu arada esrarı ama biliyorum ne şey.
<laughs> Lan on...
Ha yanıp sönüyor kanka benim şey. Dur dur bir ses çıkıyor. Bak bak ya- yaklaştık diye ses çıkıyor. M'ye bassanıza.
Bende de on var.
Hazine mi var lan yoksa ne var? Oo gelmek üzereyim.
Ne bileyim.
Ben şu an korkmaya başladım.
Burada gözüküyor. Geldim.
Ben de.
İp var kanka bir tane. Şişe var. İki tane çikolata var. Geldik gözüküyor şu an.
İçki var.
Şu var lan şurada.
Ben gömdüm.
Ha, ipi kestim.
Ben abine bak dedim.
Halat var. Halatı da alın. Ne oldu?
Aşağıda ölü var.
Aa yay var.
Aa gel bakalım.
Nasıl ineceğiz aşağı?
Ee, buradan yer miyiz fall damage? Yeriz. Gel kanka buradan dolaşalım gel.
Ama ben gideyim.
Alperen indi.
Onu kalmadı.
Aa ben de almadım.
Navigasyon cihazı kolektif.
Ne, ne buldun?
Ne cihazı?
Navigasyon.
Ha. Ne işe yarıyor?
E bize var zaten. Aha bir içki daha var. Bir şey diyeyim mi? Ben kafayı buldum.
Al al, bunlarla molotof yapılıyor kanka. İçki içemiyorsun ama.
E,
Aa fener var. Fener aldım.
Evet evet fener var. Fener aldım ben de.
Tamam feneri, feneri kapatın kanka da pili bitmesin.
ben almadım.
Fener pille çalışıyor. Pil çok önemli.
Bir sürü pilim var ki benim.
Ay oğlum.
O fener nereden kapatılıyor amına?
Ama benim elimde, elimde fener yok şu an. Şey craft nasıl yapılıyor? Ha.
Ee, craft şöyle, o en ortada bir tane e, ayar sek, ayar e, ayar logosu gibi bir şey var kanka.
Hı hı.
Ona bir bak, ne gerekiyorsa onları e, üstüne gelip birleştir tuşuna basıyorsun mouse'un sağ kliğiyle.
Tamam. Tamam. Tamam kanka.
Sonra otomatik tekrardan ayarlar kısmı. Ya bu arada ben feneri nasıl bırakacağım elimden?
Eyvallah. Kanka şey eline başka bir şey al.
Benim
Çok basit bir mantık.
ama balta aldım mesela elime, otomatik fener var şu an elimde.
M'ye bas, navigasyonu geri alır.
Heh, tamam. Ama onu bırakma tuşunu öğrenmemiz lazım ya. Her seferinde böyle mi yapacağız?
Yani.
Şurada bir kırmızı ha şeymiş lan.
Bir sürü bir sürü ünlem daha var. Bir de bu yeşil şey bizim gittiğimiz mi gitmediğimiz mi?
Aa bir dakika iki tane.
İki tane var şu an. Bence bu gitmediğim.
Evet evet şu an daha fazla var. Bu gitmediğimiz kanka, bizimki nehir kenarında bir aşağıda kaldı bak. Aşağıda kalan bizimki. Sahile doğru inen. Biz sağ tarafa doğru devam edebiliriz.
Doğru, o zaman gelin buna gidelim.
Aynen gel.
Ha, buradan gidelim. Kanka elini böyle salla, yaprakları topla ya. Yaprak çünkü ateşi harlıyoruz ya onunla.
Tamam. Al full yaprak toplamanıza gerek yok bu arada kanka. Stamina'yı aşırı düşürüyor.
İşte ben o yüzden ge- ge- geride kalıyoruz biz.
Boş ver boş ver. Balta sallayarak gitme kanka, gerek yok.
Aha.
Ne oldu?
Ben normal yamyam var.
Ne var?
Aa gel vur.
Normal yamyam.
Gel vur. Etimiz hazır gel. Aa bu kaçıyor lan. Hayır hayır bu insan mı?
Oha.
Aa dur, mızrağım var benim gel.
Tamam beyler biz de yamyamız anlatalım. Hadi. Hadi. Nerede bu?
Oha. Mızrağımı dodge'ladı oğlum benim.
Nerede oğlum bu? Aa yavşak.
Yatırdım kanka gel. Benim mızrağı dodge'ladı bu amına koyayım.
Aa bana vurdu. Bana vurdu.
Aa, aa, aa. Oha büyü gel.
Oğlum sikeyim.
Oha yatırdı beni bu. Gel gel gel. Allah öldüm amına.
Çok korktum. Çok korktum.
Respawn yapma kanka, kaldırırsınız bekle.
Çok korktum.
Hiç çatışmaya çalışma kanka. Birimizi kaldır kaçalım.
Ben öldüm.
Herkes mi öldü şu an?
Hayır ben respawn'a bastım ve basma dediğin anda. Neyse dur. Oğlum çok korktum.
Ben kalktım kaçıyorum. Aa, kaçamadım, bir daha yatırdı.
Çok korktum.
Sen kendine çek kanka.
Oğlum,
Önce kendine çek sonra gel beni kaldır hızını. Hadi koş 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 koş.
oğlum benim ekipmanları falan çaldılar mı? Ne oldu?
Koşuyorum ben. Senin çanta nerede Yunus?
Burada.
Ha tamam oğlum sen respawn'a basmamışsın o zaman.
Bastım.
Ben ben bir yamyam kampındayım şu an oğlum.
Eyvah, kaçırdılar mı seni?
Evet.
Hayda.
Tamam ben sizi görüyorum ama
Alperen kaçabiliyorsan kaç kanka. Bekle ben bir I'ya basayım.
ben ben size doğru geliyorum şu an.
Kaçıyorum abi ben kaçıyorum.
Ama benim inventörde hiçbir şey kalmamış olabilir.
Tamam.
Kanka hayır hayır. Hayır hayır kampta şey var. Kampta senin çantan var, onu alman lazım.
Çantayı aldım zaten ama çantanın içi boş. Yo değil.
Ananı sikeyim oğlum, çok fena koşuyor bu. Ananı sikeyim, burada bir tane daha var yamyam.
Lan çantanın içi boş değil.
Oğlum çok fazlalar bunlar. Aa kampına gelmişiz yamyamların. Ananı sikeyim.
Ya.
Abi respawn basayım mı?
Bas çıktı, çok rahat kaçılıyor.
Öldün mü?
Ama ben size doğru geliyorum.
Aa.
Size doğru geliyorum ben. Biraz mesafem var ama geliyorum.
Kanka ben de sana doğru gelebilirim. Alperen basma kanka respawn bekle, ben sana doğru geleceğim. Oğlum yamyamların arasından koşup geliyorum amına koyayım dur. Neyle?
Ben de öyle Alper.
E ile mi kaldırılıyor?
Benim de peşim dört beş. E, E'ye basılı tutuyorum.
Evet abi.
Basılı tuttum kaldırdım.
Tamam.
Allah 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 arkamda direkt amına koyayım.
Allah!
Oğlum korku filmi gibi.
Oğlum ne oluyor lan?
Kanka bu bizi var ya mahvedecek. Bak bak bir, abi bir şey fırlattı.
Kaan yakınım sana.
Oha.
Lan benim oğlum fırlatıyor lan bu.
Oğlum bu çok büyük lan. Bununla biz kapışamayız ki.
Abi geliyor.
Kanka arkasına gel gel. Tu- Turan taktiği yapacağız gel.
Gel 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 gel.
Dur bir planım var.
Allahu Ekber.
Gel bir vur amına koyayım. Gel bir vur oğlum.
Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Gel oğlum. Allah oğlum ya bana yanlışlıkla vurdu bu. Arkası dönük vurdu bu bana.
Dur kaldıracağım seni.
Kaçabileceğim mi?
Kaçar kaçar kaçar.
Kaçtım. I'yı basılı tutuyoruz.
Geliyor geliyor geliyor.
Kullandım. Allah. Allah zıplıyor mutluyor oğlum bu bana.
Geldi.
Aa.
Abi ip nerede? Abi.
Yunus gel gel. Biz bunu öldüreceğiz kanka gel. Aa, gel akşam yemeğimizsin amına. Ananı sikeyim. Ananı avradını bir koydu. O...
İkiniz de mi öldünüz?
Evet.
Ağzınıza sıçayım.
Hayda. Yunus sen yakın mısın?
<laughs> Yakınım.
Tamam gel kaldırırız.
Ya. Abi yavaş ama korkma ya.
Oğlum bu koydu mu çok fena oturtuyor kanka.
<laughs> Ama ben size zıplayıp gelebilir ya.
Biz bunu nasıl keseceğiz? Benim izlediğim videoda bunu çatır çatır kesiyorlardı kanka bir iki kez düşe düşe.
Ben dedim sana bu herifin değildir diye.
Ölmüyor ki bu amına koyayım. Biz vuruyoruz vuruyoruz ölmüyor bu.
Bunu başıma gelince direkt çak çekme lan mi? Kaan abi.
Heh.
Eliyle vuruyor mu? Elindekiyle vuruyor mu? Ayağıyla vuruyor köpeği.
Ayağıyla da vuruyor bana, elindekiyle de vurdu kanka. Aa, koşuyor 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 koşuyor.
Abi geliyor geliyor.
Ananı sikeyim.
Koşuyor koşuyor koşuyor. Kaç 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 kaç. Bu, bu şey bu amına koyayım ya.
Kaç.
Bu damat amına koyayım.
Kaç. Kaç.
Outlast'taki dam şey bu Chris Chris Walker bu amına koyayım.
Abi büyük oldu.
Aa, ne oluyor?
Vurdum mu denge? Vurdum mu denge?
Gel abi gel. Üçümüz. Aa, çağırdı şeyleri çağırdı. Au diye ses geldi.
Au! <laughs> Kaç amına koyayım kaç.
Kanka iki kez vuruyorum kaçıyorum kanka. Gel gel vur kaç yapalım. Gel gel bak. Ben anladım mantığını kanka.
Tamam.
Şey gibi düşün. Souls oyunu gibi düşün kanka bak. İki kez vur kaç yapacaksın. Pattern'ı anla.
Tamam.
Tak tak.
Tamam geliyor.
Bak vurdum vurdum kaçıyorum abi.
Atladım. Allah!
Tak tak.
Yani, aa bana vuruyor, bana vuruyor, bana vuruyor.
Oğlum yanlışlıkla vurdu kanka. Bir savuruyor arkasına kadar.
Ananı sikeyim.
Beni kaldırabilir misiniz?
Ben öldüm, ben öldüm, ben de öldüm, ben de öldüm.
Ben düştüm. Tamam kaçıyorum.
Kaç, kaç, kaç.
O Allah yine bir daha düşürdü kanka. Kaçamadık ki amına.
<laughs> Şimdi Ahmet kaldırdı.
Ben burada hayvan gibi açım ve yorgunum abi.
Beyler adamları geldi, adamları geldi beyler.
Şunu şunu düşürelim.
Beyler adamları geldi.
Kanka hiç bununla vakit kaybetmeyeyim ya. Bunu düşürmeyelim. Bu ölmüyor amına koyayım.
Öldüm yani, gene öldüm. Abi bizi kaldırma Kaldırma lazım, nasıl var?
Yunus dikkatli kaldır kanka.
Dur kaçmıyorum salak, elime balta alacağım.
Dikkatli kaldır da bizi.
Tamam tamam oğlum, ben merak etme. Ben bir suikastçı oyuncusuyum.
Abi hiç bununla uğraşmayalım. Bir tarafa doğru kaçacağız abi biz.
Siz nerede öldünüz ya?
Yani.
Oğlum değil, oğlum dur. Ben adamı görmüyorum şu an. Adam kayıp.